Merhaba arkadaşlar. Bakın bahçemde yeni yeni çiçeklerim açtı. Yeni fidanlar dikmiştim. Bakın bu pembe. Buradaki de sarı. Ay bakın size çok güzel rengarenk çiçeklerimi göstereceğim. Lay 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 lay. Aa, pijamaskeliler de burada. Baykuş ve kız ve kedi çocuk uyuyor. Aa, baykuş kız. Kedi çocuk. Ay ne güzel uyuyorlar. En iyisi onları uyandırmamak. Şöyle köşeden gideyim gideyim gideyim. <laughs> Ay çok güzel çok güzel çok güzel. Aa, buraya diktiğim yeşil soğanlarım da filizlenmiş. Şimdi birazcık da toprakla oynayacağım. Toprakla oynamaya bayılıyorum. <laughs> Ay şöyle kötü enerjimi alıyor. Bana pozitif enerjiler veriyor. <laughs> Ya çok eğlenceli. Lay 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 lay. Ama tek başıma oynamak istemiyorum. Baykuş kız. Kedi çocuk. Hey, uyanır mısınız? İşte uyandık. <laughs> Ne yapıyorsun Niloya? Ay Niloya, üstün başın her yerin toprak olmuş. Çünkü toprakla oynamayı çok seviyorum. Ay toprak benim kötü enerjimi alıyor. Bana pozitif enerji veriyor. Ama biliyor musun? Toprakla oynadıktan sonra ellerimizi çok sık yıkamalıyız. Ay özellikle de bu aralar ellerimizi daha sık yıkamalıyız Niloya. Biliyorum biliyorum. Ülkemizdeki koronavirüs nedeniyle ellerimizi en az 20 dakika sabunla yıkamalıyız. Bol bol da kolonya dökünmeliyiz. Ama bu temizlik her zaman şart. Şimdi gideyim ellerimi sıkça bol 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 köpükle yıkayayım. Ay çocuklar siz de mutlaka temiz olun. Ay Niloya çok güzel bir şey söyledi. Bak biz de şimdi burada oynadık. Her yere dokunduk. Ellerimizi gidip güzelce yıkamalıyız. Baykuş kız uyumayı bırak. Baykuş kız. Ay ben gideyim bir an önce ellerimi yıkayayım ya. Aa, çok korkuyorum. Baykuş kız. Uyandım. Ay kedi çocuk. Korkacak bir şey yok ki. Ha, temiz olmak için korkmana gerek yok. Ellerini sık sık yıkarsan, sık sık 20 dakika suyla sabunlarsan hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey temizlikten güçlü değildir. Görüşürüz çocuklar.